Greenpeace'in yaptığı araştırmaya göre fosil yakıt kullanımı sonucu oluşan hava kirliliği yılda dört buçuk milyon ölüme ve iki nokta dokuz trilyon dolar maddi kayba neden olmuştur. Fosil yakıtların neden olduğu hava kirliliğinin yüz seksen dört ülkeye maliyeti hesaplandığında Türkiye maliyet sıralamasında yüz seksen dört ülke arasında yirmi bir bin dolar maddi kayıp ile on altıncı sırada yer alıyor. Bu gidişatta dur demek için hava kirletici kaynaklara karşı atılacak her adım iklimi kurtaracak formülün temelini oluşturacaktır. Yukarıdaki bilgilere göre verilenlerden hangileri iklimi kurtaracak formülün adımlarını oluşturabilir? Sanayide ve fabrikalarda bacalara filtre takmak, içten yanmalı motorlu araçların yerine elektrikli araçlar kullanmak, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanım oranını, e, arttırmak. Bunların hepsi iklimi kurtaracak formülün, e, adımlarını oluşturabilir. Çünkü hepsi, e, hepsinde de, e, karbondioksit salınımı, e, azdır. Yani hava kirliliğini, e, azaltan, e, formüller. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.